Herkese merhabalar arkadaşlar. Bir One Piece Live Reaction videosunda daha beraberiz. Acun ben yokken 30 bölüm izlemiş. Ve sonunda Nami'nin hikayesinin anlatıldığı, Belemersa'nın anlatıldığı 36. bölüme gelmiş. Hatta 8. dakikaya gelmiş. Alta şeyi koydum. Chart'ı koydum. Chart'tan siz de bizimle beraber izleyip takip edebilirsiniz. Bakalım Acun'un bu hikayeye tepkileri neler olacak? Çok merak ediyorum açık konuşmak gerekirse. Acun'cum, alo.
Alo.
Ha, başlayalım mı kardeşim?
Başlayalım aynı anda.
Tamam, hadi.
Hadi
8.02'deyim ben şu an.
8.00'dayım.
Tamam, okey.
Başlat deyince başlatacağım.
Başlat.
Başlattım.
Nami'nin para sevdası. Zengin aile.
Senin sesin az geliyor bu arada bana.
Benim sesim mi?
Evet, şu an iyi, tamam.
Konuşmadım ya, o yüzden olabilir.
Evet. Kucaklaştılar.
Hı hı.
Güzel gacıymış.
Belemer mi? Beğendin mi?
Aynen.
Belemer'i mi beğendin kanka?
Kolunu kırdı yavşak ya.
Kim? Arlong mu?
Ha.
Kanka Arlong kötü birisi ya.
Ağzıyla topu tüfeği yutuyor zaten. Nasıl bir adamsa.
Garip bir yaratık ya.
Luffy Reis hadi.
Luffy'den bir Arlong'un kıçını tekmelemesini bekliyorsun herhalde kanka.
Ben Zoro'dan bekliyorum. Ben Zoro'cuyum.
Hadi bakalım. Bunlar kızların ha. Bak Arlong geldi.
Luffy de artık tek kılıçla geziyor ya.
Tek kılıçla mı? Nasıl yani?
Baya iki tane kılıcını o dünyanın en iyi şeyi kırdı.
Ha, Zoro tek kılıçla geziyor diyorsun.
Ha, Zoro.
Aynen, Zoro'nun bir tek kılıç devri var. Kısa bir.
Evet.
Hulk geliyor. Hulk'ı tokatlayacak şimdi Arlong muhtemelen. Kardeşim bu balık adamlar biraz garip değil mi ya?
Balık adamlar bir tık gereksiz geldi bana.
Hadi bakalım.
Ama bunların IQ'su düşük herhalde.
<laughs> Kanka balık adamların olayı ileride ortaya çıkıyor.
Nami dedi ya.
Çok garip olayları var balık adamların.
Hmm.
Aga be, aga be.
Kardeşim.
Sizi seviyorum dedi ve sıktı karaktersiz adam ya.
Kardeşim bu Arlong yani ne yaptı böyle ya?
Aga be. Son şakası bile güldüren adamın dediği gibi Ahmet keşfedilmeye mecburmuş.
O benim şiirim.
Bellemere'nin gözleri ya.
Evet, Belemere değil mi? Tam senin tipin değil mi?
Aga be. Yok, mavi saçlı benim tipim ya. Neydi adı?
Ha, Nojiko.
Ya Nujiko.
Nojiko. Ulan <laughs> Acun ya. Çin'de doğduğunuz çağdan nefret etmeyin diyor. Bak ölürken bile. Her zaman gülmeye devam etmenin gücünü hatırlayın. Vay be. Belemersan.
Aga be.
Portakal bahçelerinde geçmiş bir çocukluk.
Bellemeresan.
Arlong'a bak nasıl gülüyor bak şerefsiz.
Lan ne güzel de yahni yapmıştı ya. Canım çekmişti.
<laughs> Açlık kötü şey değil mi kardeşim? <laughs> Nami'nin çizdiği haritayı beğendi bak.
Haritayı beğendi zaten de.
Aha, kaçırıyorlar Nami'yi. Ona zarar vermeyeceğiz. Sadece ödünç alacağız diyor.
Oha.
Öldürmedi ama. Kardeşim bu Arlong'un zulmünün artık arşa ulaşması gerekmedi mi kardeşim ya?
Zulmü ulaştı arşa, daha ne yapacak Ahmet? Ne istiyorsun? Ne bekliyorsun?
Daha ne yapabilir? Ne yapabilir değil mi kardeşim? Daha bir bölüm daha kötülük yapacak Acun.
Daha ne yapacak ya?
Daha hikaye yeni başlıyor.
Seni kurtaracağım dedi.
Başka kimsenin ölmesini istemiyorum dedim hani bak. Aha reklam. <laughs> Acun
Öldürdü. Hani burada animede kimse kimseyi öldürmüyordu.
öldürmedi, öldürmedi.
Anasını öldürdüler.
Belemers kardeşim işte yani.
Niye yalan söylüyorsun lan?
Yalan söylemiyorum kardeşim, öldürdüler Belemers'i.
Ah be.
Ben de üzüldüm.
Zoro neredesin Zoro?
Oğlum bu geçmiş.
Alo.
Geçmiş oğlum bu.
Tamam da kardeşim bu da adam da kılıç ustası sonuçta ya.
Kardeşim Zoro elinden geleni yapacak. Sanji de yapacak. Göreceksin bizim adamlar.
O Nami'ye yavşayanın adı neydi? Sanji miydi?
Sanji aynen, sarı saç.
Ha, o artık yengemize laf ettilerse Sanji'nin de bir erkekliğini görelim artık.
Düşmanın mı? Değil mi ya? Bir erkekliğini görmemiz lazım yani Sanji'nin de.
Hı. Ayaklarıyla dönüp duruyordu. Hadi bakalım.
Hadi bakalım değil mi? Bir tekme mekme bir şeyler bekliyorsun ondan artık.
Tabii canım.
Bak burada dövüşsek mi diye düşünüyorlar.
Hmm.
Nami için dövüşelim diyorlar bak. Görüyor musun erkekleri bak, çocuğu bırakıp şey yapamayız diyorlar. <laughs> Bak Nojiko önlerine çıkacak muhtemelen.
Aga be. Aga be.
Nami geliyor bak. Çocuk Nami bak. Nami'nin gösterdiği olgunluğa bakar mısın bak. Bak diyecek ki bak şimdi bak ne diyor Nami. Çektiği acılara bak şu kızın. Ahmet Kaya'nın Acılara Tutunmak şarkısı Nami için yazılmış mıdır kardeşim?
Onlara Arlong'un tayfasına katılacağım.
Tayfa haritacı olacağım. Harita çizeceğim diyor onlara. Niye kabul ediyor kanka?
Köye dokunmasınlar diye.
Evet kardeşim. Şerefsiz Arlong.
Ulan, ulan Sanji. Bu kızın intikamını almazsan da ben de One Piece'i bırakırım lan.
Senin kardeşim yapma gözünü seveyim. Alacağız intikamını. Rahat ol sen. O Arlong'un dövmesi.
Aga be.
Arlong'un dövmesini yapmışlar bak.
Arlong'u kim dövecek merak ediyorum ya.
<laughs> Oğlum. <laughs> Anime oğlum bu. Kim dövecek yani? Kim dövebilir yani? <laughs> Allah Allah.
Ya Zoro dövsün ya.
Kardeşim. <laughs> Allah. Seni asla affetmeyeceğim diyor bak korsan olduğun için.
Oy, Nami'nin çıkışa bak. Dürüstçe yaşayıp ölecek.
Nami tam kaltak ya.
Kardeşim öyle de deme ya. Kız şehri korumak için diyor bunları.
Ya geçsin kardeşim. Lan 3 yaşındaki kızın aklına nereden geliyor?
Bak kovuyorlar köyü.
Bu adam defol
Ağlıyor bak kız. Ağlıyor ağlıyor. Gerçekten öyle düşünüyorsa ağlar mı lan Acun?
Ya defolsun gitsin ya. Bu köy onun için dövüşmeyi göze aldı.
Ama Nami onların ölümünü göze alamadı kardeşim. İşte böyle çok sevmişti Nami. Dedi ki beni sevmesinler ama yeter ki yaşasınlar.
Biz hırsızları sevmeyiz Ahmet.
Kardeşim bazıları hayatta kalmak için çalmak zorunda.
Hayatlarımızı çalanlar oldu Ahmet.
Kardeşim. Hayatlarımızı çalanlar mutludur inşallah.
Niye mutlu oluyorlar? Ölsün gebersinler ya.
<laughs> Ulan Acun ya.
Siparişim de hala hazırlanıyor ya. Üf, hadi.
Ben de yiyeceğim de bekliyorum videonun yarılanmasını biraz. İyi şeyler yolunuza çıkacak, devam ettiniz. Bak bu cümle çok iyi bir cümle değil mi? Yaşamaya devam ettiğiniz sürece karşınıza iyi şeyler çıkacak bak. Muazzam cümle.
Aynen.
Hükümet büyük ihtimalle artık bu adaya yardım etmeyecek. Kendi başıma hareket etmem gerektiğini anladım diyor bak. Bak Kokayashi köyünü ondan satın alacağım diyor. 100 milyon beli kanka. Kimse ölmek zorunda kalmayacak diyor ben satın alınca diyor. Bak tüm hayatım boyunca bunun için çalışsam bile olmaz diyor ama başaracağım nasıl olursa olsun diyor. Yalnız başıma yapacağım diyor. Görüyorsun değil mi işte mertlik budur kardeşim ya.
Aga be.
Zor olmayacak. Bak anasını öldüren kişiyle çalışmak zor olmayacak mı diyor. Ya. Hikayeye bak.
Ne şu kızı niye ağlatıyorsun lan?
Oğlum öyle deme lan. Üzülüyorum lan. Portakal. Bak bunlar dinliyor bak. Luffy dinlemiyor bak. Bak hepsi dinliyor. Luffy dinlemiyor. Dikkatini çekeyim. Zoro da uyumuş.
Luffy orada yok zaten.
Luffy orada yok. Luffy dinlemiyor olayı. Luffy'nin olaydan da haberi yok.
Kim <laughs> sana acı çektirirse onu.
<laughs> Onu ödetirim diyor. Bunun arkadaşları olduğunu iddia etmeye devam ederseniz korsanlar onun sadakatinden şüphelenecek diyor. Bak boşuna uğraşmış olacak 8 yıl diyor. Zoro uyandı bak. Zoro hala yaralı bu arada.
Zoro yaralı da Zoro'dur.
Hadi bakalım.
Henüz olmaz.
Zoro'nun bebelere bak. Nasıl ağlıyorlar bak.
Bunlar da bir boka yaramıyor bu arada ya.
<laughs> Onlar var ya harbiden bir boka yaramıyorlar.
Ben size söyleyeyim. Bunlar boş topçu.
<laughs> Boş topçu evet. Bak Nami küçükten başlıyor hırsızlığa. <laughs> Korsanlardan çalıyor. Gömüyor bak. 1 milyon beli çalmış. Parayı saklıyor bak bahçesine. 100 milyon belisi olacak bak. Tamamladı mı parayı şu anda? Biliyor musun?
Ya 50 milyon beli çaldı bir yerden.
Ha, Buggy'den mi çaldı acaba?
Ha, Buggy'den çaldı.
Ya da Kaptan Kuro muydu? Öyle bir şeydi. Vay be, Nami be, aga be. Sonunda gülebileceğim diyor kız bak.
Sanji seni güldürür Nami, rahat ol.
Hayda. Luffy de etrafta geziyor, şu tipe bak Allah'ım.
Hiçbir şey umurunda değil ya bunun.
<laughs> Aha marinler.
Bunlar da şeyle anlaşma yaptılar.
Arlong da mı?
Hmm.
Ne yapacak sence bunlar? Bir fikrin var mı? Ne konuda anlaşmış olabilirler?
Vallahi büyük ihtimal Nami'den kurtulmak için
Luffy'nin şaşırdığı şeye bakar mısın? Niye başının üstünde fırıldak var? <laughs> Evet.
çok harika.
Büyük ihtimal. Evet kardeşim.
Ya büyük ihtimal Arlong kendinden kaçmasın diye denizcilere verecek bunu.
Nasıl verecek?
Köyü vermemek için.
Parayı mı?
Yok, yakalayın korsan bu diye şey yapıyorlar herhalde.
Nami'yi.
Bence. Bence.
Daha fenası bak şimdi ne yapacaklar.
Cici gülüşe bak ya.
Harbiden ya o karakterin gülüşü çok tilt ediciydi.
Aga be.
Kardeşim bu Arlong şerefsizinin zulmü arşa ulaşmadı mı artık? Bak hükümetin malı olacak diyor bütün çaldığın hazine diyor. Bak 8 yıl boyunca çaldığı hazine. Bitti bölüm kanka. <laughs>